Evet arkadaşlar, Battlefield 1.6'nın demo versiyonu çıktı. Yalnız böyle bir hata mı alıyorsunuz benim gibi? Ben de bu hatayı aldım. Öncelikle Battlefield <laughs> şirketine buradan diyorum ki kardeşim, sana ne benim Secure Boot'umdan, sana ne benim BIOS'umdan. Ya ben indireyim, açayım, oynayayım, sistemim kaldırıyorsa oynayayım. Beni bunlarla niye uğraştırıyorsun diyebilirsiniz. Ben dedim çünkü. Neyse, gelelim bu hatanın çözümüne. Windows Win R tuşuna basılı tutuyoruz. Çalıştır kısmına ise msinfo 32 yazıyoruz. Açılan bölümde bakacağımız iki şey var. Birincisi BIOS modu, ikincisi güvenli ön yükleme durumu. BIOS modu UEFI olacak, güvenli ön yükleme durumu da açık olacak. Sizde bu ikisinden birisi böyle değilse hatayı bundan veriyordur. Ne yapacaksınız? Hemen açıklamaya bıraktığım linke gideceksiniz. Oradan kendi anakart modelinizi öğrenip BIOS'unuza girip bu ayarları aktif hale getireceksiniz. Kaydettikten sonra çıkacaksınız ve güzel güzel oyununuzu oynayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.